Herkese merhabalar sevgili dostlar. on dört Mart Cuma günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bursa'da bizleri yedi koşulu bir program bekliyor. Bu arada İzmir'de yayında, onu da seyredebilirsiniz. İzmir'de de dokuz koşulu bir program var bilginize. Ee, tabii İzmir'de iki altılı daha çok tercih edilecektir diye tahmin ediyorum. Ama Bursa'da da gayet keyifli bir program. Onu söylemem lazım. Yani bir altılı ve üçlü olacak şekilde olsa da yine de e, buraya da ciddi bir önem verdiğimizi belirtmem lazım. E, tabii bir bütçe açısından İzmir daha ağırlıklı oluyor. Ona yapacak bir şey yok. İki yarış daha fazla, bir altılı daha fazla. Bunların hepsini göz önünde bulundurarak planlamayı yaptığımızı belirtmek istiyorum. Kanala abone değilsek abone olalım arkadaşlar. E, videolara destek vermek istiyorsanız e, bizlere katıl üyesi olabilir veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz. Hani işte bu kadar video yapıyorsun, ediyorsun, konuşuyorsun, bir kahven bizden olsun, bir çayın bizden olsun tarzında e, teşekkürler desteği, katıl üyeliği desteği tarzında desteklerde bulunabilirsiniz. Videoya geçiyorum arkadaşlar. Saat üçte ilk yarış altı at start alıyor. Şart üç, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum pist yarışı olacak. Hollow Man'le Power Speed ekürü olarak koşuyorlar. Ekürlerin etkili olabileceği türde bir yarış burası. Az at olmasından ötürü. Ama tabii grupta bir de dikkat çeken bir diğer isim de var ki e, o da Kadir Tokaçoğlu idaresinde izleyeceğimiz Brask Shot iki numara. Yani tabii bu atın e, handikap puanının yüksekliğinden tutun da bu sene iki yarış koştu. Bir altıncılık hafiften böyle bir yarış görme gibi değerlendirilebilirsiniz bir tanesini. on sekiz gün evvelki ikinciliğiyle artık bu atın net hazır olduğunu söyleyebiliriz. Ekür'ün taktiği belirleyici olabilir e, ama buna rağmen e, Braskshot'ın ben bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Bu yüzden iki numarayı tek bırakmak daha makul geliyor bana. Ben iki numarayı tek olarak tercih ettim arkadaşlar. İlk koşuda üçlü ganyan ilk ayağı için tekimiz olmuş oldu bu vesileyle. Gelelim ikinci koşuya, saat üç buçukta şart üç dişi dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı olacak. Bu koşuda izleyeceğimiz on adet safkan bulunuyor. Bu on at içerisinde favori olarak nitelendirebileceğimiz bir isim ee, Selim İpek'le iki numara Zisino. Zisino benim hep oyunlarda tercih ettiğim bir safkandır. Daha belki videolarımda eğer izlediyseniz bilirsiniz. Yani Zisino böyle hep yüzüyor yüzüyor kuyruğuna geliyor. Arada bir sürpriz yaptığı var tabi ama e, artık şu raddede bu atın sürpriz olacağını söyleyemeyiz. E, gayet favori bir isim. Tercih olarak da bu sebeple ilk hanede yer verdik. Bir numara Galaxy e, Galyas Kendi'ye de şanslanacağım. Düzeltiyorum. İsmini yanlış söylemiş gibi oldum. E, bir numara Galyas Kendi e, son iki yarışında etkisiz kalsa dahi daha evvelki yarışlarında üst üste kazanmış bir safkan bu sene içerisinde. Bu çok kıymetli. Ve bu onu bir iyi incelemek lazım. İyi idrak etmek lazım. Yani buradaki problem nedir? Neden iki yarıştır istediğini alamadı meselesi önemli. Şöyle ki at e, yani bir şart üç ve bir kısa vade altı dişi kazanmışken sonra bir derecesiz yarış görüyorsunuz ve bir tane sekizincilik görüyorsunuz. E, yani bunu bir kötü bir süreç olarak görüp, bir süreç olarak görüp aynı zamanda şu anda düzeldiğini varsaymak durumundayız. E, çünkü Hani ortada böyle çok büyük bir sebep e, yok gibi gözüküyor. E, baktığımızda atın da bir problemi yok ki demek ki ilgilileri koşuyorlar. O halde burada Galyas kendi tercih edilmeli. iki ve birin ardından e, burada God of Love beş numara iki yüz kırk dokuz gün arasına rağmen genel kalitesiyle ve bu mesafedeki etkinliğiyle ki bir yirmi dört yetmiş ikisi var. Tercih edilmesi lazım bir Victory Gallop temsilcisi. E, üçüncü atı yazmış olduk. E, dördüncü at geniş kupon için on numara Miss Ecdat tercih edilebilir ve e, burada Ali Yıldız biniyor. Bir de e, Onur Yıldız'la birlikte Wings of Time dört numaraya da şans tanıyabilirsiniz. Bir hafta evvel ikinci olan bir safkan. E, bu sene de etkili koşuyor. Geçen sene de etkiliydi. O atın da performansı için burada beklentimiz yine var. Bu yüzden geniş kuponda aldık onu tercihlere. iki, bir, beş, on, dört arkadaşlar sıralamamız olmuştur. Sıralama önemli anlayacağınız üzere. Üçüncü koşu saat dörtte Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum pist yarışı olacak. dokuz adet safkan start almakta burada. Tabi bu yarış için bizim iddialı gördüğümüz isimler var ama net bir favori var diyemeyiz burada. Çünkü yani siz de görüyorsunuz, hani gö- görünen köy kılavuz istemez, yani tam olarak o hesap. Şu anda bu yarış için iddiası en yüksek gördüğümüz isim favori olamaz, yani hiçbir isim favori olamaz. Ama bizim en yüksek iddialı gördüğümüz isim burada e, sizlere de ilk önerimiz olacak bir bakıma Tolga Yıldız'la Invincible Kaan iki numaradır. Ama kesinlikle ayırmadan üç numara Oset Nurettin Şen'le birlikte yazılmalı ve Ali Yıldız'la Quantum Quake dört numara yazılmalı. Ha bundan sonra geniş kupon içinse bu yarışta e, baktığımızda beş numara Rico Paşa ve dokuz numara Sizmana'ya şans tanıyabilirsiniz. E, bunlar da tabii ihtimallerdir. Hani yüzde yüz bu atlar gelir vesaire demiyorum. Ama ihtimal olarak düşünülebilir. E, tabelaları bulunuyor bu atların. Buna güvenerek bilhassa beş ve dokuza şans tanıyabilirsiniz diyorum. Onun haricinde iki, üç, dört zaten küçük kupon için yeterli. Yani dışarıda bıraktığımız, henüz hiç kumda izlemediğimiz bir Hak var Han var. Onun da ben tabela yapma ihtimali olduğunu düşünüyorum ama kazanmak, e, burada kazanma ihtimali birazcık daha düşük gibi sanki. E, ona tabii burada şans tanıyamadım. Çünkü tabelaları olan atlar varken e, yani daha garanti gelen isimlere yönelmeyi tercih ettim kısaca arkadaşlar. Ama tabii şu var, bir idmanları da göstereyim size hani kumda gitmesiyle ilgili olarak. Ben e, bu idmandan hani sekiz Mart tarihli idmanında e, bir derecede yanlış girilmediyse çok da fazla bir şey e, anlayamıyoruz bu son idmanından. Ama e, hani rahat tempo olarak yorumlayabiliriz bir tek. Bakalım yani göreceğiz buradaki performansı ne olacak. Dediğim gibi bir numara Hak Varhan'la ilgili net bir kanaat getiremedik. Ee, burada daha garanti isimler vardı, onlara yöneldim arkadaşlar. iki, üç, dört küçük kupon, beş ve dokuz geniş kupon.
Dördüncü koşuya geldik. Saat dört buçukta on altı handikap, dört yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak. on adet safkan start alıyor. Ee, Kürşat Yılmaz'da bir numara Star Ahlas sanki bir adım önde gibi e, diyebiliriz. Ama iki numara Last Whisper yazılmalı. E, dört numara Elrobar yazılmalı. E, bir de tabii bunlara da ilave olarak belki e, burada tercih edebileceğimiz başka isimler olabilir. E, bu bir iki dört kesinlikle olsun ama ilave konusunda da e, mesela Asil Utku beş numaraya fırsat tanıyabiliriz. E, o da bu mesafede etkili olan bir safkandır. E, bu sene henüz kumda koşmadı ama kumda etkili koşan bir at. Yani e, burada beşinci bir ata gerek duymuyorum. dört at yeterli olur. Hani geniş kupon için dört at yeterli olur. Küçük kuponda zaten üç atta bırakabilirsiniz. Beşinci koşuya geldim. Şart beş yarış. Yamak bir apranti biniyor. dört yaşlı Araplar iki bin metrede kum piste çıkacaklar. Yani burada e, muhtemelen hani artık tek atacağımız yarış geldi dedim ben bu yarışı görünce. Ve şu anda da size bu bankoteki açıklıyorum. Siz de bence aynı fikirdesinizdir. iki numara Sürgün Batur, Salih Çelik'le birlikte Bankotek, Sonalp Ağakaraca temsilcisi bir safkan. E, sentetik ve kum ayırt etmeksizin koşuyor. Son dönemde daha çok sentetik görsek de atın kumda da iyi olduğunu biliyoruz ve peş peşe tabelalarla geliyor. Tekrar çıkacağı bir kumda hem de böylesine rahat bir grupta kazanma ihtimali çok yüksek gözükmekte. iki numara Sürgün Batur beşinci koşuda Bankotek diyoruz arkadaşlar sizlere. Sıralı ikili konusunda da e, Baba Çakmak en yüksek iddiası olan isim. Hani onun ikinciliğe girdiği bir senaryoda iki arkası dört tercih edebilirsiniz. Altıncı koşu saat beş buçukta Meydan üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kum pist yarışı olacak. on adet safkan start alıyor. iki numara Big Masai buranın favorisidir. Bu tartışmasız bir gerçek. Ee, yanına rakip olarak bilhassa on numara The Last Champion gözüküyor. Yani iki ve on burada baş atlar diyebiliriz. Peşi sıra Ali Yıldız'la Bro Bora e, tercih edilebilir. Yani onun da şöyle söyleyeyim, son dönem pek iyi değil gibi gözüküyor ama ara ara tabelaları olan bir at ve iki sıfır bir derecesi eğer burada Big Masai bir elli sekizini yapamazsa senaryosu için konuşacaksak şayet e, Bro Bora'ya da şans gelebilir mesela. Hani öyle bir örnek olarak söyleyeyim. Ama dördüncü bir at, beşinci bir at vesaire derseniz yani burada pek bir şey çıkacak gibi gözükmüyor. Ben yine de size idmanları da şöyle açayım. Hani bir şey saklıyormuşuz gibi de gözükmesin. Görüyorsunuz yani bir farklı böyle aman aman bir idman yok. Ee, yani yirmi dört gören isimlerden belki bir şeyler e, düşünebilirsiniz. Hani Art Legend, Doğu Aslanı ve Last Sultan yirmi dörtleri görmüşler.
Ama çok çarpıcı mıdır? Değildir. Ee, yine de tercih edilecekse eğer işte bunlardan seçip yazabilirsiniz ilave olarak. iki, on ve dört yeterli görüyorum. bir, beş ve dokuz numaralı safkanlardan tuttuğunuz varsa ilave edin. Yoksa üç atta net bir şekilde bırakabilirsiniz burayı. Hani ben üç ata artı üç tane at demiyorum, bakın dikkat. üç tane at yeterli. Bir de üç tane daha size böyle bir at e, havuzu diyeyim. Yani öyle size bir seçenek yarattım. Oradan istiyorsanız yazın. Yoksa yazmanıza hiç gerek yok. üç at yeterli gözüküyor. Onu altını çizerek belirttim. yedinci koşuya geldim. Saat altıda on yedi handikap dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz on yedi adet safkan bulunuyor. E, Caymaz'ın oğluyla Güvendik Eküri. Arkadaşlar bu koşudaki favorimiz şöyle göstereyim. on beş gün evvel kazandığı yarışta Sultan Yel beş numara Faruk Özen'le. E, Caymaz'ın oğlu sekiz gün evvel ikinci oldu. Kazanma şansı var burada. bir numarayı tercih ettim. iki numara Şahsekin'e şanslanıyorum. üç at etti böyle. Dördüncü at olarak e, bu yarışta size birazcık daha cazip olacağını düşündüğüm için e, on yedi numara Kralp'i önereceğim. elli kiloda bakarsınız olabilir. Derecesi de müsait bir derece aslında. İhtimal var diye düşünüyorum. E, benzeri bir durumda e, Gürsel Han'ı tercih edebilirsiniz. E, on iki numara e, on beş gün evvel ikinci kalmıştı. Bu koşuda oyun önerimiz böyle diyebilirim. Yani daha fazla at tabi yazmak isteyen yazar. Burada çok at var ama biz bunu yeterli bulduk. Evet, bu şekilde videoyu bitiriyorum. Diğer video yayında kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar. İzmir iki altılı izleyebilirsiniz. E, dileyenler bize katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz. İşte bir kahvem bir çayın bizden olsun deyip teşekkürler desteği gönderebilirsiniz diyorum. Ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.